Sevgili arkadaşlar merhabalar. Yeni bir e, izolasyon ve tadilat videosu diyelim buna. Karşınızdayız. Tavanda desenli strafor vardı. Normal tavan kaplaması vardı. E, tavanda bu arada alçıpan. Üstü boş. Son kat burası. Bir binanın dördüncü katı. Üstte kapalı çatı. Buraya asma tavan yapmışlar. Tavanda straforlar parça pinçik olmuş. Ne yapabiliriz dediler. Dedim komple sökelim, temizleyelim. Fileli bir sıva çekelim. Alt sıva çekelim. Düzgün. Üzerine saten altı çekelim. Düz kalsın. Bu duvar e, soğuk alıyormuş. Dış cephe, kör cepheye bakıyor. Mantolaması yok. Buraya mantolama yapacağız. E, karton piyerler kalsın dediler ama onları da sökeceğim ben. Çünkü sağlıklı olmayacak gibi. E, karton piyerleri de e, komple e, sökeceğim keskiyle. Tavanı söktük. Çöpünü indiriyoruz. Bunları böyle sökeceğiz. Göbek iyi. Bu böyle kalsın. Efendime söyleyeyim. Ee, bir çalışma yapacağız. Önce bir temizlik yapalım. Ondan sonra çalışmaya başlayalım.
Ee,
Evlat geldi. Sen oğlum sen şöyle önce bir küreği bırak. Bir temizle hepsini şöyle. Hadi. Şu kaba pislikleri bir al. İndir aşağı. Sonra bir temiz, ince temizlik yap.
su yok mu burada?
Su, sonra su işi. Sonra bakacağız su işini. Hadi bakalım. Al onları da indir aşağı bir kabalarını. Biraz daha koy şu kabaları, biraz daha koy. Şöyle götürebileceğin kadar. Al şu kabalarını. Büyük parçaları. Hadi.
Büyük parçalar.
Bilirsin her zaman birinci gün zordur. İkinci, üçüncü gün daha kolaydır. Değil mi?
Hı hı.
Kolay gelsin. Takipçilerimize bir şey söylemek ister misin?
Ne?
Takipçilerimize bir şey söylüyor musun?
Hmm, arkadaşlar Instagram'a Kare Hamza Bedir Şimşek yazın ve ta- takip edin.
Bırak şimdi Instagram'ı. Kendi reklamını yapma. Hadi bak.
Kare Hamza Bedir Şimşek birleşik arkadaşlar.
O ne lan?
Hepsi birleşik. Hayır, hani Instagram'da Kare Hamza Bedir Şimşek hepsi tüm yazılar birleşik.
Oğlum kara değil o. Hashtag o hashtag.
Ha işte hashtag Hamza Bedir Şimşek hepsini birleşik yazın, ben çıkarım arkadaşlar.
Ya ama kımıldamayın. Dur oğlum ya. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hadi çalış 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 çalış.
Görüşürüz. Takip et, takip edin arkadaşlar.
Çalış. Konuşma. Evet, odamızın tavanını temizledik. Gel bir kameraman. Cillop gibi oldu. Bayağı bir su da gelmiş buradan muhtemelen yukarıdan. Pislikleri kazdım. Bir göbek kaldı. Karşı köşedeki karton piyerleri temizledim. Onlar e, normal alçı döküm karton piyerdi. Dolunlukları bilemedim. Tavan şuradan görüldüğü gibi asma tavan. Arkası boş. Şunu göstereyim. İçerisi boş. Boşluğa asma tavan yapılmış. Şu buralar e, küflenme yapar diye buraları söktüm. Buralar komple mantolama olacak yerleri süpürdük, temizledik. Köşedeki süpürgelikleri de söktüm. Oralara da aynı şekilde mantolamayı indireceğim. Ee, şu an e, X P S köpükle mantolamaya hazırız. Zeminimiz süpürüldü. Çalışmaya hazırız. Başlayalım Hamza Kuş. <coughs> Evet, mantolamamız da başladı. Şöyle tırnaklarımızı denk getirerek devam ediyoruz. Şöyle geçelim. X P S strafor arkadaşlar bunun ismi. Grilere karbonlu E P S strafor diyoruz. Bir sertlikleri farklı farklı ama yalıtım verileri aynı olduğu söyleniyor ürünler tarafından. İsteyen istediğini düşünebilir. Şöyle taraklarıyla çekiyoruz. Arkasında boşluk bırakmıyoruz.
Kapatayım mı?
Evet arkadaşlar, çalışmamız ikinci gündeyiz. Birinci gün yaptığımız mantolama çalışması kurudu. Üzerine filemizi yapmıştık. Dubalimiz, filemiz bitmişti. Üzerine e, alçımızı çekeceğiz. Üzerine saten alçı çekeceğiz. Duvar kağıdı olacak bu duvara. O yüzden saten alçı çekeceğiz. Pürüzsüz bir duvar istiyor ev sahibi. Duvar kağıdı düzgün çıksın diye. Tavan problemliydi biliyorsunuz. Dün tavanımı komple e, mantolama sıvasıyla e, sıvı alçısını karıştırıp birkaç çektim. Tavandaki pisliği kapattım. Şimdi e, kırk beş gramlık su yalıtım filesiyle beraber saten alçı sıvı alçısı karışımını ince bir şekilde çekiyorum. Tavandaki olası çatlamaları ileride kapatmak için. Tavanın ilk halini biliyorsunuz çok kötüydü. Tavan asma tavan, e, su yemiş, problemliydi. E, filemi şurada gördüğünüz gibi ince bir alçıya çekiyorum. Üzerine tekrar saten alçı çekeceğim. Oranın da zımparasıyla çalışmayı bitireceğim. Kıyılarda söktüğümüz karton piyerleri e, stopiyerle e, yenileyeceğim. Benzerine uyduracağım. O şekilde orayı da bitirmiş olacağız. Çalışmamız bu şekilde devam ediyor. Tavanı nemlendiriyorum çünkü çok hızlı çekiyor e, suyunu. Çektiğim alçının e, fileyi yapıştırmaya yetmeye zaman yetmeyebiliyor. O yüzden biraz nemlendiriyorum. Alçımız hazır. Karışım yaptım. Saten alçısı, sıvı alçısı karışımı şeklinde.
Bu şekilde devam arkadaşlar. Her tarafı gömüyoruz. Tavanımızı sağlama alıyoruz.
Çalışmamızda üçüncü gündeyiz. Tavanımız kemik gibi oldu. Filemiz gömüldü. Bir kat daha saten alçı alacağım. Saten alçı çekeceğim. Karton piyelerimize geldi sıra. <clears throat> Duvarımız kemik gibi oldu. Burada bir kat alçı çeksem olur gibi. Çekmesem de olur. Ama çekeyim burada hazır elimize gelmişken. Bir kat alçı buraya çekelim. Daha düzgün estetik bir görüntü çıksın. Buraya duvar kağıdı olacak. Hemen alçımızı hazırlayalım. Saten alçı arkadaşlar çok ince çekilen bir alçıdır. Pürüzsüz olmak zorunda. İnce işçilik ister. Malınız çok temiz olmalı. Pürüzsüz bir sıva çıkmalı. Adı üstünde saten alçı. Karton piyerlerimizi uydurdum. Bu eski karton piyer, bu strafor. Tabii ki desen farkı oldu. Ama olabildiğince rötuşlayarak alçıyla uydurmaya çalıştım. Burada aynı şekilde uydurmaya çalıştım. Kurudukça koyu renkler gidecek. Beyazlayacaktır. Saten alçımızı bir kat daha çektik. Zımparaya kaldı. Tavan kurudu bile. İnce bir zımpara çekeceğim. Olay kullanıma hazırdır. Ev sahibine hayırlı olacak inşallah. Geldiğimizde harabe gibiydi biliyorsunuz. Duvara mantolama yaptık. Filemizi çektik. En son aşamada sıva alçısı ve saten alçı. Dümdüz yaptık. Duvar kağıdı olacak. Gayet güzel oldu. Zımpara işte bitti. Evet, duvarımız çiçek gibi oldu. Bir tozun toprağını toplayalım. Tabanımızı zımparaladık. Çiçek gibi oldu.
Hamza.